I'm crazy, but you like that. I bite back, daisies on your nightstand. Never forget.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Masal. Bu benim YouTube'daki ilk videom ve bu kanalda çok eğlenceli videolar çekeceğiz hep beraber. Genel olarak bir Barbie kanalı olacağımızı zaten anlamışsınızdır benden dolayı. Ve çok heyecanlıyım. Bunun için yerimizde duramıyorum zaten şu anda. Ee, ben tabi tamına yirmi sekiz yaşındayım ve evde ailemle beraber yaşıyorum. Ve size ailemden birkaç üye de tanıtacağım şimdi. Ve şimdi o zaman yanıma kız kardeşim gelsin. Bu arada arkadaşlar Cuma günü bir alışveriş videosu da gelecek. Onu da kaçırmayı ve o alışveriş videosuna ve diğer videolara haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu bize hem destek olduğunuz anlamına gelir hem de bizi sevindirmiş olursunuz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim kız kardeşim. Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Ben de yirmi beş yaşındayım ve benim iki tane daha kız kardeşim var. Evet arkadaşlar, onlar aslında üçüz ama ikisi şu anda başka bir yerdeler. Onları da sonra tanıtacağım sizlere. Evet arkadaşlar, onlar sonradan gelecek. Ve ben de bu YouTube videosu için çok heyecanlıyım. Bu YouTube kanalımız için. Ben de heyecanlıyım aslında bakarsan. Ve şu anda yerimizde duramıyoruz ayrıca. Çok heyecanlıyız çünkü. Ve umarım abone olmuşsunuzdur. Olmuşlardır canım, olmuşlardır. Niye olmasın? Öyle mi dersin? Evet canım, olmuşlardır yani. Neyse arkadaşlar, bu arada bugünlerde evde kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi yanıma annem gelsin. Evet arkadaşlar, bu da benim annem. Merhaba arkadaşlar, ben Serpil. elli yaşındayım. Ve YouTube kanalımız için de ayrıca çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, annem de YouTube kanalımız için çok heyecanlı ve o YouTube videosunu duyduğunda seve seve yanıma geldi. Evet arkadaşlar, seve seve geldim kızımın yanına. Çünkü bu video için ben de çok heyecanlanmıştım aslında. Evet arkadaşlar, annem de çok heyecanlanmıştı. Ailemizi kısa kısa tanıtıyorum. Çünkü size e, böyle birkaç daha bir şey göstermek istiyorum. Ne gibi? Ne bileyim işte bu kocaman odayı falan gösteririm belki. Tamam neyse. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. O zaman arkadaşlar yanıma başka bir misafir gelsin. Evet arkadaşlar, bu da benim bölümlerde sevgilim olacak kişi Arda.
Merhaba arkadaşlar, ben de bu YouTube çekimi için çok heyecanlıyım aslında.
Hiç öyle görünmüyor ama. Hiç çaktırma çaktırma. Evet arkadaşlar, ben de çok heyecanlıyım zaten göründüğü gibi. Cam kenarında çektik bir de böyle bir farklılık olsun diye. Arkada kremler falan gözüküyor da siz onlara takmayın. <laughs> Evet arkadaşlar. Orada bir raf var çünkü.
Neyse o zaman.
Zaten karakterler bu kadardı. Birkaç karakter daha gelecek.
Evet arkadaşlar, birkaç karakter daha gelecek zaten. Hani onun için şey yapmayın. Çok az karakter varmış falan demeyin. Onları da alacağız bu cuma günü. Halledeceğiz. Ay düşüyordum.
Dikkat et canım.
Tamam. O zaman biraz da böyle normal şeye geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hmm. Hoşçakalın. Bu arada lütfen abone olun. Çünkü büyümek istiyoruz. O zaman görüşürüz.